Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alkan. Bugün sizlere Kurşun Bilal oyununda parolasını göstereceğim arkadaşlar. Şurada ayarlara girdiğinizde parolayı yaz diyor arkadaşlar. Bu bir hile değil arkadaşlar. Parola oyun kuzusu seni çok seviyorum. Şöyle yazıyoruz arkadaşlar. Ünlem işareti koymayı unutmayın. Bunun gibi yazın arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Tamam diyorsunuz. Bir kere basıyorsunuz. Güle güle harca diyor arkadaşlar burada. Onayla, geriye tıklıyoruz. Burada istediğiniz zorluk seviyesini seçebilirsiniz. Ben kolay seçeceğim. Markete gidelim. Paramızı gördüğünüz gibi arkadaşlar 1 milyon. Güle güle harcayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.